Merhabalar, ben Doktor Maden Yüksek Mühendisi Turgay Tören. 1971 Erzurum doğumluyum. Lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimi ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni tamamladıktan sonra 15 yıl kamu kuruluşlarında görev yaparak, daha sonra da 15 yıl özel sektörde değişik pozisyonlarda çalıştıktan sonra halen Nitroteknik Patlayıcı Maddeler Sanayi ve Ticaret AŞ bünyesinde görev yapmaktayım. Toplantımızın, etkinliğimizin ana konusu olan Kırgızistan ülkesi, Çin ve Avrupa arasında geçiş koridoru konumunda olup Rusya, Kazakistan ve Çin gibi büyük pazarlara yakın bir stratejik konumu nedeniyle önem arz etmektedir. Maden kaynakları yönünden çok zengin yataklara sahip olan ülkede altın, kömür, civa, antimon, kurşun, nadir toprak elementleri ve uranyum yatakları bulunmakta ve ülkenin kalkınmasında önem arz eden büyük madencilik aktiviteleri halen devam etmektedir. Ülkenin 2022 endüstriyel üretiminin %77'si madencilikten sağlanmış olup, ülke bünyesinde ticaret müşavirliğimizin bilgilerine göre yaklaşık 2000 şirket bulunmakta ve bu şirketlerin 350 adedi aktif olarak halen faaliyetlerine devam etmektedir. Yine ticaret müşavirliğimizin verilerine göre Türk iş adamlarının yatırım miktarı 2 milyar doları bulmuştur. Devlet İstatistik Kurumu'nun, Kırgızistan Devlet İstatistik Kurumu'nun verilerine göre 2022 yılında yabancı yatırımlar açısından en büyük payı %30.7 ile ülkemiz yapmış olup bunun bedeli ise yaklaşık 321 milyon dolardır. Türk Dünyası Mühendisler ve Mimarlar Birliği'nin bir üyesi olarak Türk dünyasında dilde, fikirde ve işte birlik felsefesiyle Türkiye Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılında Nitroteknik Patlayıcı Maddeler Sanayi ve Ticaret AŞ olarak sektördeki 20 yıllık tecrübemizi madencilik, hafriyat, delme patlatma hizmetleri, sismik ve bina yıkımı konularında Kırgız kardeşlerimizle paylaşmak ve iki ülkenin ortak çıkarları doğrultusunda girişimlerde bulunmayı hedeflemekteyiz. 4-5 Aralık tarihleri arasında Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te düzenlenecek olan aktiviteye, etkinliğe ben de katılacağım şirketim adına. Ve özellikle Salı günü 5 Aralık günü yapılacak etkinlikte tabii kaynaklar oturumunda görev alacağım. Bu vesileyle etkinliğe katılmak ve ikili işbirliğini gerçekleştirmek isteyen Kırgız kardeşlerimizle görüşmeyi umuyorum. Etkinliği düzenleyen gerek Türk gerekse Kırgız kurum ve kuruluşlarına teşekkür ederiz. Sağ olun.